Adım Galileo Galilei. Yaşlandım artık. 1642'ye kadar yaşayacağımı hiç tahmin edemezdim. Ancak ölüme çok yaklaştığımı, yürümeye mecali kalmamış dizlerim, eskisi kadar iyi görmeyen gözlerim, titreyen ellerim ve eskisi kadar kıvrak çalışamayan belleğim bana her gün hatırlatıyor. Olsun, ölüm de tıpkı doğum gibi yaşamın bir parçası. Eğer siz benim hikayelerimi sahiplenirseniz, merak ve kuşkunun gerçeği aramaktaki önemini kavrarsanız, yerleşik yanlışlara cesaretle veya korkarak ama nasıl olursa olsun bir şekilde karşı çıkarsanız, bu ihtiyar Galileo hiç ölmemiş olacak. Her zaman yaşayacak. Biliyorsunuzdur, 10 sene önce bir mahkemede yargılandım. Kitabımı 1632'de yayınladıktan bir yıl sonraydı. O zaman 69 yaşındaydım. Din adamlarının yargıç olduğu bir engizasyon mahkemesiydi bu. Beni yargılayan kilise aklı ve bilimi ezmeye çalışan bir bağnazlar ordusu muydu? Yoksa bilim çağının durumunu anlamaktan yoksun ilk şaşkınlar ordusu muydu? Eskiden beri ihtişamıyla büyülendiğim San Pietro Kilisesi'nde yapılan bu mahkemede, affedersiniz, postu deldirmesine ramak kalmış bu ihtiyar korkudan tir tir titriyordu. 10 kişiden oluşan kardinaller kurulu önünde diz çökerek merhamet edin bu yaşlı adama, yanlış işler yaptım diye yalvardım. Doğru muydu? Yanlış mıydı? Bilmiyorum. Ben aranızdan ayrıldıktan sonra sizler karar verin artık. Korkuyordum. Çünkü Giordano Bruno'yu duymuşsunuzdur. Tam 33 yıl önce sadece ve sadece evren sonsuzdur ve başka dünyalar da var olabilir dediği için aynı mahkeme tarafından mahkum edilmiş ve direğe bağlanarak yakılmıştı. 1574'te ise İngiliz denizci Miles Phillips'in Engizasyon mahkemesinde yargılanırken rahibin başının üzerinde tuttuğu şu komünyon ekmeği ve kutsal kadehteki şu şarap kurtarıcınız Kutsal İsa'nın kusursuz bedeni ve kanıdır. Evet mi, hayır mı diye soran mahkeme heyetine inanmadığı halde tatlı canını kurtarmak için evet dediğini de biliyorum. Dedim ya, karar sizin. Asıl uğraş alanım mekanik ve matematiktir. Ama gökyüzünü de uzun yıllar boyunca gözlemledim. 1608'de Hollandalı gözlükçülerden özel camlı mercekler satın aldım. O zamanlar en iyi mercekler Hollanda'da yapılıyordu ve bu merceklerle kendime iyi bir dürbüne göre 30 kat güçlü bir alet yaparak buna teleskop adını verdim. Çoğu akranım teleskopla bakmayı bile bilmiyordu. Kimileri ise bakmayı reddediyordu. İnanmıyorsunuz değil mi? İnanın lütfen. Güya Tanrı'yla yeryüzündeki insanlar arasındaki iletişimi sağlayan meleklerin yaşadığı yer olan gökyüzünü özel dürbünlerle izlersek onların mahrem hayatına girmiş olurmuşuz. 1598'de Würzburg kentinde onlarca kişi cin ve şeytanla ilişki kurduğu veya cadılık yaptığı iddia edilerek yakılarak infaz edilmişti. Bizim buralarda da insanların bakışı pek farklı değildi. Ama buna rağmen teleskopla uzun gözlemler yaptım. Padua ve Pisa üniversitelerinde matematik bölümünde uzun süre hocalık yaptım. Daha çok matematikle uğraştım. Henüz 19 yaşındayken sarkaçları inceledim. Sarkaçların gidiş geliş mesafelerinin telin uzunluğuna bağlı olduğunu buldum. İnsan nabız atışını ölçen bir sarkaç yaptım. Sonradan sarkaçlı saatler de yapıldı. Aklıma yatmayan, merak ettiğim ne varsa gözlem ve deneylerle ispat etmeye çalıştım. Eskiden Aristo mekaniği denen bir öğreti vardı. Aristoteles'e göre sürekli bir kuvvetin etkisinde olan cismin düzgün bir hızla hareket etmesi gerekiyordu. Öyle ya, hareketi oluşturan bir neden olması gerekiyordu. Mesela öküzün çektiği araba, küreklerin çektiği kayıklar gibi. Peki o zaman gökyüzü cisimlerinin hareketi nasıl oluyordu acaba? Yanıt basitti. Gökyüzü cisimlerinin hareketi melekler tarafından sağlanıyordu. Tartışılmaz görünen birçok görüş hakkında şüphelerim vardı. Kendi kendime soruyordum. O zaman havaya atılan bir diskin epeyce uçmasının sebebi neydi? Peki neden düşüyordu? Yaptığım gözlem ve deneyler sonrasında bir cismi harekette tutan sebepten çok durduran sebebin araştırılması gerektiği sonucuna vardım. Ağır cisimlerin hafiflerden daha hızlı düştüğü ile ilgili Aristo görüşü vardı. Ve bu da doğru değildi. Pisa Kulesi'nden attığım farklı ağırlıklardaki bilyelerin aynı anda yere düştüğünü gördüm. Sonra bir merminin izlediği yolla ilgili deneyler yaptım. Atılan bir top mermisinin yörüngesinin yarım parabol şeklinde olduğunu hem deneyler hem de matematikle ispatladım. Bu çok özel bir şeydi. İlk defa bir buluş, rastlantı değil, deney ve matematiği kullanarak ispatlanıyordu. Padua'da 18 yıl çalıştıktan sonra Toscana Grandükü beni himayesine aldı. Rahat bir çalışma ortamı ve saygınlığa kavuştum. Çok tanınan birisiydim. Düşünebiliyor musunuz? Hacı olmak için Roma'ya gittiğimde çalışmalarım nedeniyle ileride beni mahkum edecek olan kardinaller Galileo ile bir yemek randevusu alabilmek için zengin soylularla yarışıyorlardı. Nasıl ki mekanikte Aristo'yu sorguluyorsam, astronomide de gizli veya açıktan Ptolemy'nin öğretisini sorgulamaya başlamıştım. Gökyüzünü gözlemek ve bu gözlemlerden sonuçlar çıkarmak insanlığın başlangıcından beri merak konusu olmuştur. Dilerseniz size kısaca bana gelene kadar nasıl bilgilere ulaşılmış kabaca özetleyeyim. Antik Yunan'da Pisagor, evreni asil ve mükemmel dünya, sabit yıldızlar küresi ile çevrelenmiş kozmos ve tanrıların evi Olimpos olarak üçe ayırdı. Bunların her birinin küre olduğunu ve merkezinde bir ateş vardı. Dünya bu ateşin etrafındaki dönüşünü bir günde, ay bir ayda, güneş bir yılda, gezegenler daha uzun zamanlarda tamamlıyorlardı. Yıldızlar ise sabitti. Milattan önce 450'lerde Sokrates, astronomiyi bir zaman kaybı olarak görüyordu. Öğrencisi Platon ise hocasının bu fikrine katılmıyordu ve Pitagoras'ın sistemini tamamen kabul etmişti. Platon, evrenin kaostan düzene doğru giden akıllı ve tanrısal bir yaratım olduğunu ve gök cisimlerinin hareketlerinin bir melekler grubu tarafından sağlandığını ve denetlendiğini ifade ediyordu. Milattan önce 356-409 arasında yaşamış Kidoslu Exodus, evren için ilk geometrik ve niceliksel modellemeyi yapan kişi oldu. Dünyayı merkezine koyarak evrendeki tüm gök cisimleri için 27 kürenin hareketini tarif etti. Ve tabii ki en dışta da yıldızlar. Ama gözlemler artıp küreler çoğaldıkça hep yeniler eklendi. Öyle ki 1200'lü yıllarda bir türlü tam tariflenemeyen gök cisimlerinin hareketlerini anlamak isteyen İspanyol kralı 5. Alfonso, Eğer Tanrı benden bir öğüt isteseydi kesinlikle daha kolay bir sistem önerirdim, diyordu. İskenderiye'de milattan sonra 150 yıllarında antik çağın son önemli astronomu Batlamyus ortaya çıktı. Büyük bilgin Batlamyus popülerdi ve büyük işler yapıyordu. Önemli yerlerin enlem ve boylamlarıyla ilgili 8 cilt kitap yazdı. Ancak astronomi konusundaki öngörüleri doğru değildi. O da güneş, ay ve yıldızları dünyanın etrafında döndürmeye devam etti. Hatta bu bilgileri astroloji, din ve felsefe ile birleştirip çorba yaptı. Batlamyus'un çorbasını 1500 yıl herkes içti. Kutsal kitap felsefeleri de buna göre yapıldı. 15. yüzyılda denizciliğin gelişmesi yön bulma sorunlarının çözümünü zorunlu kılınca astronomiye ilgi arttı. Nitekim 1540'da Kopernik bir kitap yayınladı. Evrenin merkezine güneşi koydu. Dünyanın ve tüm gezegenlerin bunun etrafında aynı yönde ve güneşten uzaklaştıkça azalan hızlarda döndüklerini söyledi. Doğaları gereği sonsuz bir döngü içindedirler dedi. Bu bir devrimdi ama korkaktı. Belki bilerek, belki bilmeden kitabın kolay okunur olmasını istemedi ve ölmeden kısa bir süre önce yayımladı. Ama bir kez gerçekleri aydınlatacak mum yanmıştı. Teleskop ile uzun gözlemler, okumalar ve tartışmalar yaptım. Kopernik sistemini mantıklı buluyordum. Gün merkezi kuramın doğru olduğunu anladım. Bir cismin iki hareketi birden yapamayacağı söyleniyordu. Halbuki gözlemlerim bunun olduğunu gösteriyordu. Yani dünya güneşin etrafında dönerken kendi çevresinde de dönüyordu. Kutsal ve kusursuz sayılan güneşte lekeler vardı. Ay üzerinde de dünyaya benzer dağlar vardı. Bütün bunlar gökyüzünün kusursuz olduğuna dair inanışlara ters gözlemlerdi. Jüpiter'in etrafında uydularını keşfettim. Ve daha da önemlisi Jüpiter güneşin etrafında dönerken uyduları da Jüpiter'in etrafında dönüyordu. Görüşlerimi açıkladığımda büyük bir gürültü koptu. Tanınmış ve saygın biri olmam, mensubu göründüğüm seçkinler topluluğuna ihanet gibiydi. Ayrıca sanki inadına daha fazla kişinin okumasını sağlamak için Latince yerine İtalyanca ile yazmam da tepki çekmişti. Papa çok öfkeliydi. Yenilikçi olarak bildiğimiz Martin Luther bile ta Almanya'dan benim ilham aldığım Kopernik için bu ahmak aklı sıra bütün gökbilim sanatını ters yüz edecek demişti. Kitabımın adı Konuşmalar idi. Anlatım üç kişinin birbiriyle sohbeti olarak sürüyordu. Salviati benim kendi görüşlerimi, Sagredo akıllı ve tarafsız bir hayal adamını, Simplicio ise yerleşik yanlışları sorgulamadan kabul eden bir aptalı canlandırıyordu. Aralarında konuşup tartışıyorlardı. Mesela Simplicio, güneş ve yıldızların görevinin dünyaya hizmet etmek olduğunu söylüyor. Buna karşılık Sagredo da ne yani bunca ölümsüz ve kusursuz gök cismi sadece evrenin pislik çukuru dediğimiz ölümlü ve geçici bir dünyaya hizmet etmek için mi yaratıldı diye yanıtlıyordu. Yakın dostum olan Papa Urban çok öfkeliydi. Hem yazılanlarla kilisenin yüzlerce yıllık söyleşileri alaya alınıyordu, hem de bir dostu tarafından aldatılmışlık hissiyle doluydu. Meşhur Engizisyon mahkemesine çıktım. Söylediklerimi ispat etmem istendi. Şaşkın ve tedirgindim. Dünyanın dönmesine delil olarak suların gelgitini verdim. Meğer gelgit olayı ayın yerçekimi gücüyle oluşuyormuş ve Kepler zaten söylemişmiş. Ama delillerim doğru ve doyurucu olsa bile sonuç farklı çıkmayacaktı elbette. Sonuçta sabit fikirli ve düşünen, sorgulayan bir zihne sahip olmayan kişileri ikna edecek gücü kendimde bulamadım. Acınacak kadar yaşlıyım.
Diyerek bütün ömrümü verdiğim çalışmalarımı inkar ettim ve lanetliyorum dedim. Bu sayede kutsal kitaptaki pişmanlık ilahisini 3 yıl boyunca haftada bir kez okuma ve ev hapsine alınma cezasıyla kurtuldum. Konuşmalar adlı 500 sayfalık kitabım kilisenin yasaklı kitaplar listesine eklendi. Ve ben o salondan çıkarken dünya hala dönüyordu. Yaşlı bedenini yakılmaktan bu şekilde kurtaran ben, Galileo Galilei. 1992'de ise Papa 2. John Paul yeniden bir yargılama yaptırıp insanlığın akıl ve vicdanlarında çoktan kararını verdiği bu davada suçsuz ve haklı olduğumu kabul ettirerek beni beraat ettirdi ve kilisenin vicdanını rahatlatmış oldu. Çok mu geç kalınmıştı? Bu kararı vermek bilişim ve teknoloji çağında yaşayan sizlere kalmış.